Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dönüşen robotlarımızdan aslanı ve de beyaz kaplanımızı tanıtacağız. Önce aslandan başlayalım.
İlk ben tanıtıyorum. Hop.
Önce kafası var robot.
Dur. Abi çekil.
Tamam. Sonra
Açıyorum.
tamam. Burası açıyoruz. Sonra
Hayır, önce kuyruğu döndürüyoruz.
tamam.
Sonra buraları açıyoruz.
Sonra kollarını açıyoruz.
Sonra da dur be. O işler bana. Hop banana.
Tamam. Sonra
Böyle çekiyoruz. Ve ayakları birbirinden ayırıyoruz.
Sonra ellerini yapıyoruz.
Evet. Eller. Doğru. Ama siz bunu yaparken biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden anneniz babanızdan yardım
Alabilirsin.
alabilirsiniz. Değil mi abi? Biz de önce
Tamam. Evet.
ondan yaptı.
Ellerini de yaptık. Ve aslanımız böyle ağzı da açılıyor.
Evet tamam. Şimdi bu dövüşmeye hazır.
Şimdi de beyaz kaplanda
Şimdi bu dövüşmeye hazır.
beyaz kaplan bu. Pantere de benziyor.
Evet.
Önce buralardan
Ben bunu ilk gördüm de panter sandım.
robot kafasını açıyoruz. Şuradaki. Sonra şuradan ayaklarını da açıyoruz. Sonra ellerini böyle çevirip el şeyini çıkarıyoruz ellerini. Sonra da böyle oluyor. Ve şimdi
İkisi de dövüşmeye hazır.
bakalım kim
Son 3, 2, 1, başla.
Ve kazanan Aslan oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz geldik. YouTube'dan beni izlemeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.